Oho!
Wey wey.
حبيب قلبي، حبيب قلبي.
لا لا، انا اسمي الوحش اللي ما بيريحش.
Ne?
Adam öyle...
His name is وحش اللي ما بيريح.
Vahşiymiş adı. <laughs>
Adam adı da Vahşiymiş.
هنروح العشوائيات.
Ne oluyor?
Abi çok değişik bir adam bu adam. Oğlum araba bozuldu lan.
<laughs> Adam.
Baba Vahşi.
Arkadaşlar bir taksiye bindik.
لازم الصوت وانا ماشي لازم يبقى شغال.
It's okay.
Vahşi, what happened ya?
Adam hoparlörü takıyor. Abi adam bir taksiye bindik.
Vahşi.
Adam tam manyak.
Ma haza?
سماعة كاسيت كاسيت وسماعة سماعة.
Ha?
Bak adam haber takıyor, haber.
Semma. Baba çek Vahşi Reis çek.
Abi böyle bir arabaya bindik.
Abi bir çek bakalım şu. Vahşi Reis'in arabasına bindik.
Şöyle bir küçük araba abi.
Ses sistemini ayarlıyor bak. Abi şu an çeksene ne yapıyor? Ses manuel bir şekilde ses sistemini ayarlıyor reis. <laughs> O şey bir beat sistemi ayarlıyor.
Biz burada bu arada Tunahan'la ikimiz oturuyoruz önde.
Yan yana bak, ortamı çek.
Bu küçük arabada.
Direksiyon burada.
Ya bu <laughs> direksiyon burada bak.
Direksiyon ama bacağım burada.
<laughs>
Vitese bak. Vitese bak. Vahşi Reis ya.
Kapıda.
Tamam. Tamam reis. Bak.
ما تريحش بقى، بس بالله عليك عاوزين نصل.
Bak şimdi bak. Bak bak bak.
Adam
Reis ya. Büyük bir reis. Vahşi reis.
vahşi adam ya, adam rahatına baksana sen bir. <laughs>
Kameralara oynuyor. Kameralara oynuyor.
Evet arkadaşlar, Kairo'da yolculuk böyle çok enteresan. Yani böyle tecrübeyi hiçbir yaşamazsınız yani.
Abi.
قلبي
Şu karizmayı bir çeker misin?
Ha?
Şu Vahşi Reis'in bir karizmasını bir çeker misin?
Bak bak bak. Direksiyon tutuşa bak abi ya, adam ya.
İnanılmaz bir adam. Tam bir numune, böyle bir adam yok.
شغل لي دلع التكاتك.
Ya şarkı telife giriyor ama siktir et yani adam. Evet şimdi havalimanına doğru gidiyoruz.
Bayağı da hızlı gidiyor. Yok bu arabada hiçbir şey yani bu araba bir direksiyon var abi.
Bu hayatınızda görebileceğiniz en manuel araba olabilir.
<laughs>
Şurada Bob Marley desenleri var. Şu an vites benim götümün eşleşti. Vites bana temas ediyor. Bak bak nasıl yan çiziyor, sıfır çiziyor. Böyle bir şey yok. Usta bir şoför. Usta bir şoför. Vahşi. Ulan Vahşi ya.
Vahşi kendi arabanı.
Abi yavaş yavaş yavaş. Al.
Ben
Bu ya tamamen bir
طبعا
valla.
rally şeyinde gibi. Ya şu arabaya bakın abi araba ya inanılmaz ya.
Evet, bu neymiş?
بالرخصة
Ruhsat.
Abi adamın dikkatini çekme, adam zar zor ki ölecek şimdi.
<laughs> Baba Vahşi'nin ruhsatı 2 tane var. Bak. 2 tane ehliyet var. Ruhsat.
اسم المكان ايه المنطقة دي؟
Abi ne yapıyor?
Abi inanılmaz.
Abi ne oluyor?
Abi böyle bir şoför bak, böyle bir şoför yok.
هذا المكان شو اسمه؟
26 يوليو وسط البلد.
26 7
يوليو
Tamam.
26 يوليو
وسط البلد، دار القضاء العالي اهو.
وسط البلد. بس احنا مع الوحش يا منطقة.
طبعا. <laughs>
الوحش ده ما بيريح.
Abi bak bak bak.
Ya bu aslında eğlenceli.
اضرب كمان، انا عايز اتوب
Abi.
Bak bak bak.
Abi.
فلسطين على راسي.
Bak şey yok.
Ne <laughs>
Böyle bir şey. Böyle bir şey yok abi.
abi ne oluyor?
Guys, consider yourself having roller coaster.
Abi roller coaster. Vahşi is roller coaster abi.
Abi ama burada roller coaster canla alakalı yani.
ادعس يا وحش.
Yallah.
دوس.
نخرج من هنا بس وكل حاجة.
لا لا لا، الجاكيت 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 بس.
Benzin alacağız şimdi. Şimdi benzin alacağız.
هنعبي بنزين. اديني 2 لتر اشربهم.
1 litre alacağız.
الله الله.
Abi böyle bir adam yok.
Abi böyle. <laughs>
<laughs>
قشطه.
Şu direksiyona bir bak abi. Bu <laughs> direksiyon.
Evet ver abi.
احنا رايحين ننط من الشباك.
Sen bir tur yap araba.
Araba reis şu an fulluyor.
Bak.
Tonight you will be dead.
Evet. Abi ne diyorsun?
Tonight you will all.
Böyle bir adam yok.
Abi ben canım. Böyle bir abi.
Böyle bir adam yok.
Böyle trafikte şöyle direksiyon değişiyor abi. Şöyle, iki parmak.
Yani hayatının hiçbir şeyi yok yani, garantisi yok. Abi vites. Ya abi vitesin olduğu yere bak abi. Ya vahşi ya. Ya şu bak, şu rahatlığa bakar mısın? Şu profesyonelliğe bak.
Abi şuna bak. Şuna bak.
Arabaya bak.
Şuna bak şuna.
Araba. <laughs> Bob Marley var. <laughs> Ya baksana şuna bak şuna. Bak şimdi bak. Detaya bak.
Haber haber.
Geldi abi. Reis geldi. Geldi. Abi.
Oğlum bu Vahşi'nin çetesi büyük ihtimalle.
VIP yazıyor. Baksana donat taş.
Donat yazıyor. Oğlum kafasına göre gidiyor geliyor.
Abi adam manyak.
Abi adam
Adam manyak yani bildiğin.
yani adam acayip özgür bir adam. Kafasına göre gidiyor geliyor, bir şey söylemiyor.
Bir de adam rahatlığına baksana abi hiç yani. Adamın hayat umurunda değil.
Ben geçiyorum direksiyon. Oğlum bu nasıl kullanıyor lan? Bu manuel değil mi? Ben manuel daha çok seviyorum kardeşim.
Ben manuel daha çok seviyorum kardeşim ya. Çünkü bu viteste böyle böyle oynayacağım bu. Bu viteste böyle.
Evet, böyle bir benzinliğe geldik. Müzikle telif melif artık girdi artık abi. Bu nasıl bir müzik? Kafam yani.
Şuna baksana abi, şuna bak.
Bu ne oluyor?
Ya böyle bak.
Ha.
Bak. Bu ama yanlış, buna bak. Bu yanlış geliyor abi buradan. Ya kapatmıyor, yanlış geliyor böyle.
Kavis veriyor. Evet ya bugünü böyle bitireceğimiz hiç aklıma gelmez.
Abi ama on numara bitiriyor. Yani bunun için para verilir yani.
Verilir abi.
Verilir.
Mesela nerede şu an? Bu inanılmaz, başım çatladı.
Adam ismine bak, Vahşi lan.
Vahşi. Vahşi vahşi zaten herhalde. Wild yani.
Arkadaşlar ben böyle bir insan görmedim. Şoför yani buna hayatını güvenebilmek çok zor aslında. Ama adamın rahatlığı yani üst seviye abi, böyle parmağıyla böyle değiştiriyor direksiyonu.
İnanılmaz.
O trafik manyak bir trafik. Ben böyle bir trafik hiçbir Asya ülkesinde bile görmedim yani.
Değil mi?
Abi acayip bir trafik var yani.
Abi yani.
İnsanlar böyle adam üstü. Şuna baksana şu üçlü üçlü. Abi çek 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 şunu.
Aynen.
Orada üç olarak geldiler bir motorda. Ya böyle bir kural yokmuş gibi.
روح يا وحش، ما تريح.
Şeyler anlatıyor ama.
Sana inşallah yani bu son videomuz olmaz yani inşallah.
İnşallah.
Arkadaşlar bunu ben şaka yapmıyorum gerçekten.
ادعس يا وحش وسيبك من النسوان وما تريح.
Kanka Vahşi here. Hına. Evet. Tekrar başladık abi.
هي موتة واحدة.
Tamam.
Abi ben burada bir kilo kaybedeceğim galiba.
Abi.
Abi şuna bak adam ya abi ya
No, you won't. You won't. You still 23 years old. Don't worry, babe. Don't worry.
Bak şimdi bak.
يا وحش.
Bak.
adam yola bakmıyor ya. Bak bak baksana.
Kardeşim. Tam bir semt çocuğu ya.
Abi adam ya burada adam tam semt çocuğu.
Böyle bir şey yok bak. Al sen çek buradan da. Dikkat et kameraya, adam hızlı çek. Beni böyle çek.
Abi bak dikkatini çekme.
Vahşi.
Abi dikkatini çekme, bak bak. Abi böyle bir şey yok. Abi bak.
ولا ولا يا
Sen beni çek. Baksana. Sen bunu benimle bir story'e çek.
Aa! Oha.
Ayva ayva ayva. Ayva ayva ayva, sakin.
Eyvah. Abi.
Sakin.
الوحش الوحش هيجي.
Abi. Abi. Abi ne oluyor?
Vahşi.
ابوس إيدك يا وحش، اوعى تريح يا
<laughs>
Vahşi vahşi.
وحش.
Ayva habibi.
Şuy şuy.
Böyle.
يا وحش ما تريح.
Abi eyvah değil, öleceğiz öleceğiz. Abi manyak bir şey yaşıyoruz şu an.
Schumacher. Schumacher kardeşim.
هاتوا هاتوا هاتوا، تعال
Bu işi bırak. Leclerc.
يا وحش،
Verstappen. Bu işleri
Böyle.
اوعى تريح.
bırakın kardeşim.
Abi vallahi bunu form.
Bu işleri bırakın. Abiniz burada. Tamam. Ön kamerayı al.
When we go from there,
Kardeşim Verstappen, Leclerc, Sainz. Bu işi bırakın.
Abi yo ben.
Bu işi bırakın. Best driver.
Abi kalbim duracak şimdi ama.
Best driver. Vahşi. Gazı veriyorum Vahşi amına koyayım hani.
Abi verme gaz. Öleceğiz şimdi.
Abi.
Abi bak adam.
Abi.
Abi çok değil.
Abi çek çek.
Abi.
Sıfırı çek, sıfırı çek. Bak. İnanılmaz. İnanılmaz bir araba.
آخر مطب، آخر مطب.
<laughs>
Abi bak kırmızı. Abi kırmızı kırmızı kırmızı.
Ne kırmızısı kardeşim, öyle bir şey yok. Vahşi Hava Yolları'na hoş geldiniz.
Ben şimdi küfür etmek istiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın.
Vahşi Airways.
Zar zor kendimi tutuyorum. Abi bize öne oturmuş. Ben böyle bir şey beklemedim lan. Abi bu ne? Abi otele kadar yol uzun.
Baba büyüksün. Bak bir şeyler yapıyor şu an.
Şuna bak. Abi bir de ya yola bakmıyor adam yani.
أيوه
Ya gaz vermeyin şu adama.
أحمد شيبة يا عم، أحمد شيبة.
Ahmet Çiğ.
لا مش عايز.
الدنيا دي بتحترم بس اللي عنده فلوس.
Abi bak kırmızı gazla geliyoruz lan. Abi bunun şeyi de frenleri iyi çalışmıyor bak, ben sana diyeyim.
Ya sen bir rahat ol abi. Şu adama bir güvenin ya.
اما اللي يحتاج لها.
Bak gene gitti.
Adam yolun orta ya. <laughs> Adam ya.
<laughs> Gene bir problem var.
Adam burada yok.
80 problem.
He's just wearing the same.
Müzik şeyi bozuldu.
Adam manyak bir adam ya. Böyle bir adam yok ya.
Küllü tamam. Tamam diyor, sıkıntı yok.
أواح.
Yallah. Benim buna bir story çeksene. Allah.
Adam kemer tak.
Kemer.
He's wearing the seatbelt now. إيه واح، الرادار ما بيخوفش.
Hızlanıyoruz. Kemer tak.
الوحش ما بيريحش برضه.
Bak kemeri yapma şekline bak bak. Vitese taktı kemeri dayı.
يا وحش خليك في السن.
Şüvey şüvey.
يا وحش بص على الطريق يا وحش.
Şeyi düştü.
السكة دي بتاعتك.
Volüm şeyi düştü.
Al abi çek, ben biraz şey yapayım.
الوحش في البرشام ما بيهزرش.
لا ما بيبرسمش، بيحسس بس، بيحسس بس، بيحسس.
الوحش ما بيبرشمش. بيعمل ايه؟ بقى حبيب قلبي الوحش.
ما بصيتش في الحشيش بس،
Arkadaşlar ben kelime şehadetimi getirdim. Ya hakkınızı helal edin bir şey olursa.
انت دي
Ben bak ben şaka yapmıyorum. Arkadaşım.
Oo.
Aa, arkadaşlar ben şaka yapmıyorum vallahi billahi. Abi. Allah'ım ya Rabbim ya.
Abi adam bak soğukluğuna bak adam.
الوحش بيشرب حشيش بس.
والحشيش للوحش.
طبيعة.
Abi buna abi ya. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
ويا بخت اللي حبيبه نصيب.
Sakin lan.
Ya la havle ve la kuvvete illa billah.
Vahşi reis de.
Abi bak bu araba zar zor gidiyor.
Lan rahat ya. Adama bir güvenin ya.
يا وحش ده سبقك ده يا وحش.
ها لا لا براحتك.
يا وحش في سكونة ده.
Abi bir de nasıl güvence, adamın kafası güzel mi belli olmaz.
Lan değil ya.
لا هي كده، لا لا طالعه عامله كده.
Abi bu adam tamam. Bu adam fena bir adam.
Böyle adamlar ölümden kaçmaz, ölümle yaşar.
Böyle bir adam, böyle bir sürücü yok. Bak. Kemerini de her zaman takar. Bak kemerini takar. Safety first. Safety first. Kemeri vitese takıyor.
باشا باشا هو ميريديان المطار.
Bak.
ها ميريديان المطار.
Kemeri vitese takıyor reis. Adam bambaşka bir adam. Bambaşka.
ميريديان.
Abi nasıl öyle bir şey olabilir?
Böyle bir adam başka bir yerde bulamaz.
Bugün de gözyaşı döktü. Bu adam
Oradan oynuyor. Kalpten oynuyor.
buradan oynuyor. Bitti, anladın benim için.
Aynen öyle.
Ben kabul.
Abi nasıl olabilir? Nasıl bir...
Baba adam kemeri vitese takıyor ya.
Ya böyle bir şey yok abi ya.
Bak arada çıkarıyor kafasına göre.
معاك باشا، معاك ده معاك
Abi biz vallahi Allah'a emanet gidiyoruz.
Allah vallahi Allah'a emanet olarak gidiyor. Abi bir de baksana arkasına bakıyor.
Dayı önüne bak bir.
انا عارف مطار القاهرة،
Abi trafik polisi
مطار القاهرة الدولي.
انا عارف.
falan yok mu ya?
Ya.
بس
لو الفندق عنده انا
Beyler.
Abi bak baksana yola bakmıyor abi ya.
هوديك عند المطار.
Allah'ım ya Rabbim.
Sait kardeşim araba böyle sürülür bak.
Arkadaşlarım ben hayatta böyle bir şoför görmedim.
الوحش في المطارات
Vallahi de billahi de hiç böyle şoför yok abi.
انا عرفت
Böyle bir şey yok.
Sen buna spor araba ver abi, bu adam var ya. Ya ben sana diyeyim.
Bak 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 bak. Bak şimdi.
مع الوحش خرايط قد يلزم.
Abi bak.
Bak yakında bak, yakında bak araba.
Araba şurada.
حبيبي you have more crime than if it's not happening. Please don't play it.
We don't die with life.
You die with layers.
Yes.
Yeah, so please, I don't want to be eaten. I want to die safe.
Ya
Şov istedim, şov istedim, izle şimdi.
يا وحش انت بتعمل ايه؟
Bak.
abi bir şey şimdi ben sen şu adama konuşma lan. Konuşma abi, gitsin yolunu doğru.
Ne oluyor bak bak bak.
ده ديزل يا وحش.
Nitro'yu açtık. Turbo modunu açtık.
يا دركسيوني يا دركسيوني. عيش وسيبنا عيش.
Arkadaş diyor ki yavaş diyor, bir arkadaş diyor yok yavaş falan değil diyor, gidelim diyor. Ama yok arkadaşlar yani çok korkunçtur.
Bak şimdi bak bak.
الدنيا دي بتحترم بس اللي عنده فلوس،
Hazır mıyız?
اما اللي يحتاج لها
Bak şimdi izle şovu.
Yok yok.
بس اللي فيه.
Abi bu nasıl araba ya?
Böyle işte Kairo trafikler böyle.
كان العمود حطه جريجه بدل.
Evet şimdi Vahşi'yle eğer tekrar yaşayabilirsek, bugünü bitirirsek.
Abi ben bak ben sana ciddi diyeyim, ben abi gerçekten.
Sen harbi mi?
Abi
Ben bu adama güveniyorum.
ben kimseyi.
Bu adam burada. Bak burada. Kalbi. Kalbi.
Arkadaşlar böyle bir şey yok. Adamın sürüşü.
قول له انا حبيب هارت،
Ya ben de seviyorum ya arkadaşlar ya, öyle böyle değil, önde oturuyoruz. Bu araba zaten.
Tabii.
Şuna bakın, şuna bakın. Ya şimdi bir durduk bir frene basar gideriz lan. Yani tam adama abi yok.
Bak bak bak.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Ben adama güvenmek değil abi, arabaya güvenmiyorum ya, bu araba zar zor gidiyor.
المقطم روح المقطم.
Ya
Kardeşim.
adam rahatlığına bak. Ya bir de bu rahatlıkla hop.
Bak bak. Bilerek yapıyor ya. Bak kamera çekiyor.
Abi
Reis bilerek yapıyor yani siz şov yapıyor, anladın mı? Şovmen.
abi gaz yapma diyorum şu adama ya. Bırak şu adamı.
Abi gazı vereceğim.
هو ده ديزل يا واحد؟ ديزل ديزل
Değil mi diyor ya.
ده بنزين؟
Şu adam bırakın ya. Normal arabasını kullansın.
إيه بيمشي على المية ولا إيه؟
Aa.
حلو الكلام، قريتك.
Bir şey yok.
هاي علامات القيامة هنا. متنا متنا، أنا لله وأنا إليه.
Arabaya
Herkes eğleniyor ama ciddi yani, şuna bak.
Çek bizi, çek bizi.
Abi sen şu yol. Abi ne? Abi. Abi bir de bir korna. Böyle bir şey yok. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Abi. Ne oldu Tunahan? O demeye başladın.
Wow diyorum lan, wow. Ne wow? Vereyim mi gazı?
Ya abi bak.
He, vereyim mi?
Abi öleceğim. Ben ölmek istemiyorum.
Vahşi go go go.
Abi yapma şunu ya.
Yalla abi yalla yalla yalla.
Allah'ını seversen yapma ya.
Yalla yalla yalla.
Ya yapma şunu.
Öyle çek bizi, çek bizi.
Abi bak deme abi, adam yoluna baksın. Ya ben sen Tuna ben sen pis pis diyorum vallahi billahi. Arkadaşlar ben hayatımda bir kere motor kazası geçirmiş adamım. Yani ama arabayı nasıl, oha oha. Bu ne oluyor? Abi girdik.
Benzinimiz herhalde gene bitti.
Adam böyle kullanıyor arabayı. Ya Allah'ını seversen.
Hop.
Ya la havle ve la kuvvete illa billah. Allah ben arkada gülüyorum. Ben sinir krizi geçiriyorum şu an.
<laughs> Bir yandan gülüyorsun bir yandan.
Abi sinir krizi geçiriyorum valla.
Ben bu adama güvendim abi. Ben anlamam. Bu adam bana güven verdi. <laughs> Bilmiyorum.
Ben senin güvenini abi.
Burak Özçivit var lan. Büyük bir adam. Bu adam bak, bu adam harcanıyor. Bu adamın Formula 1 sürücüsü olması lazım. Bu rahatlık seviyesiyle, tamam mı? Abi bak. Wow wow wow.
He's saying I don't feel scared. I'm not scared.
عارف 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 انت رئيس.
No, not the driver. No, the driver.
عارف انت No, I trust.
Böyle bir
Abi adam iyi sürücü ya. Vallahi emanet. Vahşi. Reis. Baba. Baba. انت قلبي. انت <laughs> أنا ما انت قلبي. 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 Diyor ki sen diyor kalbimdesin diyor reis. Ente kalbi habibi. La müşkile la. Ha. من أين أنت؟ هنا مصري. مولود هنا. ها؟ مولود هنا. مولود Cairo؟ مولود. مولود؟ هنا. مولود أنا عارف مولود. ما عارف هذا كلمة تعلم يا تعلم أريد تعلم يا abi. English no? Oh, your English good.